Merhaba.
Merhabalar. Hoş geldiniz komşularım. Bugün oğlumun doğum günü.
Hoş bulduk.
Bakın bir yaşına girdi.
O yüzden biz de geç geldik.
Evet. Şöyle.
Çünkü komşu hemen bizi çağırdı erkenden.
Evet.
Evet, peki.
Size şöyle bir doğum günü pastası yaptım.
Evet.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Öfede.
Evet. Şimdi size çay doldurayım bir saniye. Ya da önce şöyle bir ikramlık vereyim.
Ee, ben şundan alayım.
Şöyle bir tane alır mısınız tabağınıza? Siz de bir tane alın.
Ben de şunu alayım.
Pasta da alın.
Ben almıştım.
Hı, aldınız mı? Tamam. Şöyle koyayım ben.
O da senin olsun.
Evet, benim olsun. Ya da şöyle kenarda dursun. Evet. Aa, çaylarınızı unuttum.
Ben hemen alayım.
Evet, çayları hemen al. Mine Hanım hoş geldiniz. Çayınızı içer misiniz? Alayım mı? Vereyim mi? Dökeyim mi? Bak böyle. Hoş geldiniz Buğlem Hanım. Size çay vereyim mi?
Ben.
Şşt. Kendime de doldurayım. Evet. Oğlum daha küçük, ona çay yok. <laughs>
Evet. Bak benim yine böyle kolyem var.
Hmm, güzelmiş. Güle güle kullanın.
Bak bu da çıktı.
Evet.
Benim de yeni
Hmm, sizinki de çok güzelmiş.
Minam yazıyor.
İsminiz yazıyor, evet. Teşekkür ederim geldiğiniz için oğlumun doğum gününe. Pastamızı keselim o zaman.
Ben elbise giydim.
Evet, pasta kesilmişti zaten. Herkese dilim dilim koyacağız. Bir saniye.
Üç.
Evet, pastamızı da keselim şöyle. Ay çok birazcık ses.
Ben
Bir saniye. Hepsini keseyim ben. Kaç tane kestim? Üç tane. Üç kişiyiz. Kendi pastamı alayım ben.
O yarım pastada başka
Ay oradan kesiyorum, oradan yapıyorum. <laughs> Evet, kendi pastamı koyayım.
Da ben Ben kendi pastamı.
Hı. Buyurun Mine Hanım, siz pastanızı alın.
Bilmiyorum.
Evet, şimdi de Buğlem'i verelim. Buğlem kendi koysun pastasını.
Mehmet senin kurabiye bu.
Çok seviyorsunuz.
Tamam.
Tamam. Evet, pastamızı da kapatalım da kurumasın.
Bence de.
Kapatalım. Evet. Hadi afiyetle yiyebilirsiniz.
Devam et. Ben ilk önce tatlıdan başladım. Hmm, pas, tatlı çok güzelmiş.
Güzel mi? Beğendiniz mi?
Çiçekli daha güzel.
Annem çatını ters tutmuş.
<laughs> Evet, evet doğru.
Böyle mi? Böyle. Böyle.
Öyle öyle evet. Orası tutma yeri ya, o yüzden öyle yapmışlar. Ben de yiyeyim bari.
Hmm.
Çok güzelmiş. Hmm.
Evet güzel.
Aa, kurabiye de var. Hmm.
Ben ama tatlıdan aldım.
Ay çayım bitmiş, biraz çay koyayım.
Tatlı çiçek.
Sizin de çayınız bitmiş.
Daha çay içmedim. Ben şeker istiyordum da.
Evet, ben şeker mi? Aa, şekerimiz yok. Biz şeker kullanmıyoruz. <laughs>
Hmm, ben kullanıyorum.
Neyse, pasta yiyorsunuz ya zaten, o da tatlı.
Yumuşaktan şeker alsam.
Şuradan hadi vereyim. Çıkır. Attım şeker.
Ben isteyeceğim.
Çıkır.
Hmm.
Attım size de şeker. <laughs>
Yemeğini. Dur. Hadi. Kurabiyemi alacağım.
İyi ki doğdun bebiş.
İyi ki doğdun Yusuf. İyi ki doğdun Yusuf. Gelecek Yusuf orada. Ah. Ah. Doydum.
Doydunuz mu? Çok yedik değil mi? Tabaklarımızın hepsi bitmiş.
Evet. Şimdi bebeğin hediyesini vereceğiz.
Evet, hediyeleri geçelim. Sırayla. Hmm, ay ne kadar güzel hediyeler almışsınız. Teşekkür ederiz.
Bunun kafası oynuyor.
Bakayım.
Bununla bu düğmeye basıyorsun böyle.
Aa, <laughs> Aa, güzel, çok teşekkür ederiz.
Ben. Uy, ben seni seveceğim.
Art.
Gel kucağıma. Su vereyim sana. Evet. E, dur, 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 dur.
Tamam, çocuğu düşürmeyin lütfen.
Ben düşürmem. <laughs> Alın.
Ay, teşekkür ederim. Oğlumu alayım ben. Evet, teşekkür ederiz geldiğiniz için. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın.
Onları, onları, onları. Hoş.